Herkese merhaba. Güvenli Günler'in seksen yedinci bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün sektörümüzün çok değerli bir ismi bizimle beraber. Gülçin Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum Erdem Bey.
Ee, nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler katıldığınız için. Bugün birlikte aslında herkesi ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Ee, telefonumuz dinleniyor mu sorusunun belki de arkasında yatan teknik neden olan casus yazılımlar e, bugünkü konumuz olacak. E, başlamadan önce çok kısa sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben bilgisayar programlama ve işletme yönetimi alanında eğitimlerimi tamamladım. Bir yandan teknoloji alanında çalışırken kişisel verilerin korunması alanındaki hukuki düzenlemelerle o tarafı bir merak saldım diyelim. Bilişim hukuku alanında yüksek lisansımı yaptım. Şimdi de İstanbul Teknik Üniversitesi'nde doktora çalışmaları için eğitimimi devam ettiriyorum. Bunun dışında yaklaşık yirmi yıldır teknoloji alanında çalışıyorum. on beş yıl kadar bilgi işlem organizasyonunda çeşitli görevler yürüttüm. Daha sonra bilgi güvenliği alanına kaydım, departman <laughs> değiştirdim. Ve son altı yıldır bilgi güvenliği yöneticisi olarak bu alanda çeşitli çalışmalar yürütüyorum.
Ee, aslında işin hem iş dünyasındaki nasıl diyelim hani pratiğiyle akademik dünyadaki teorini birlikte yürütüyorsunuz. Bu çok kıymetli. Bugün de bu kıymetli bilgileri bizle paylaşacaksınız. Çok teşekkürler tekrardan. Sizce siber e, casus yazılım ne demek?
Casus yazılımlar bir cihaza kullanıcının bilgisi ya da onayı olmadan gizlice kurulmuş yazılımlardır. Bu yazılımlar cihazımızın kamerasını, mikrofonunu, klavyeyle yaptığımız yazı girişlerini, işte cihazın içerisindeki dosya sistemini, cihazın konumu gibi bilgilerini takip edebilir ve bunu üçüncü taraflara da gönderebilir. Amacı nedir? Amacı işte genelde kişilerin özel hayatına müdahale etmek, gizlice bilgi sahibi olmak ya da bu verileri çalıp üçüncü taraflara satarak çeşitli gelirler, faydalar elde edilmesi e, olabilir diyebiliriz.
Teşekkürler aslında tanım için. Hakikaten burada önemli olan konu galiba farkında olmadan, yani aslında kimseden izin almadan ve onu hatta kendini hissettirmeden e, çalışabilen yazılımlar olarak tanımlıyoruz anladığım kadarıyla. Bu durumda hakikaten e, şöyle tehlikeli, fark etmemiz de bize zaman alabilir, hatta hiç fark etmeyebiliriz. Peki böyle yazılımlar bize nasıl bulaşabilir?
Bu yazılımlar korsan olarak indirdiğimiz işte bu lisanssız ya da crackli uygulamaları uygulamalarla birlikte uygulamaya gömülü vaziyette ya da e, arka planda çalışıyor vaziyette telefonumuza ya da cihazımıza inebilir.
Peki biz cihazımızda casus yazılımı olup olmadığını nasıl tespit edebiliriz?
Casus yazılımlar sadece telefona değil, tablet, bilgisayar gibi aslında internete bağlanan bütün cihazlara kurulabilir. Cihazlarımızın normal davranışları dışında işte özellikle enerji tüketimi, pil seviyesinin hızlıca bitmesi, azalması gibi durumlara dikkat edebiliriz. E, alışık olduğumuzdan, normalden daha hızlı sürede cihazımızın pili bitiyorsa casus yazılım olabileceğine dair bir sinyal olabilir bize.
Hı hı.
E, bunun dışında internet kullanımını takip edebiliriz cihazımızın. Yine beklenmeyen, açıklanamayan veri kullanımları söz konusuysa bu durumda yine bize bir, e, casus yazılımı işaret ediyor olabilir. Bunun dışında uygulamaların ansızın kapanması, telefonumuzun kilitlenmesi, uygulamaların yanıtı vermemesi gibi durumların hepsinde bir tedirgin olmamız lazım açıkçası. Teknolojiye çok güvenmemek <laughs> lazım diyebiliriz. Hı hı.
Aslında o zaman, yani, telefonumuz biraz eski alışkanlıklarımızın dışında bir çalışma yöntemine girdiyse, hızlı tü- şarjı hızlı tükeniyorsa, kapanıyorsa, donuyorsa gibi böyle, hani, ya bu yapmıyordu bunu falan, i acaba yaşlandı da ondan mı yapıyor diye düşünmeyip acaba casus yazılım mı bulaştı diye düşünmek daha anlamlı. Peki hiç böyle, yani, çevrenizde olmayabilir ama yakaladığınız ya da, işte, sonrasında size haberi gelen böyle ilginç bir casus yazılım bulaşma ve tespit hikâyeniz var mı hiç sizin de karşılaştığınız?
Eee, ya, aslında evet, bir, eee, arkadaşımın başına gel Bu da şey gibi oldu, hani, benim değil bir arkadaşımın gibi oldu ama gerçekten bir arkadaşımın. Arkadaşıma erkek arkadaşı bir telefon hediye ediyor, eee, ve, işte, yaklaşık sanıyorum bir sene filan, eee, kullandı arkadaşım o telefonu. Bu sürenin, eee, içerisinde birtakım şüpheli şeyler oldu. Ya, hani, işte, benim bu kişiyle konuştuğum konunun içeriğini o nereden bilebilir filan gibi böyle bir tedirginlikler, farkındalıklar gördük ama böyle bir şeye hiç ihtimal vermiyorduk.
Hıı.
Bu arada bu altı yedi sene önce olan bir olay. Eee, işte, uzun süre sonra biz fark yani daha doğrusu olay ortaya çıktı ki, eee, arkadaşıma hediye edilen telefonda aslında bir casus yazılım var.
Hıı.
Eee, bu yazılım, eee, telefonla yapılan bütün görüşmeleri, sesli görüşmelerin ses kaydını, işte, telefon, eee, yazışmayla yapılan bütün iletişimin bir kopyasını, eee, yazılım aracılığıyla üçüncü taraflara gönderiyor.
Hıı.
Benim olayda şaşırdığım şey de telefon kullanılmıyorken de, işte, masada, çantada duruyorken de ortamın ses kaydını çok kaliteli bir şekilde alıyor ve karşı tarafa gönderebiliyor yazılımlar. Eee, o belki o yüzden de, hani, bu tedirginlikleri ben haklı buluyorum.
Evet, haklısınız. Eee, bir de böyle kaliteli alması da enteresan. Eee, hakikaten mikrofonun gücünü kullanıyor. Bu bize belki de demin söylediğiniz o teknik olarak şarjının hızlı tükenmesi noktasındaki, eee, bu nedeni de ortaya koyuyor olabilir.
Hı hı.
Eee, ş- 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 yani aslında doğru anlıyorsam şöyle mi olmuş? Yani bir telefon hediye geliyor ama telefon aslında ambalajında, kutusunda. Eee, sanki sıfır cihazmış gibi kullanıcısı onu açıyor.
Tabii.
Hâlbuki öncesinde alınmış, bir açılmış, bir yazılım yüklenmiş. Sonra ambalajı geri takılmış ve, eee, kişiye hediye edilmiş.
Evet.
Ondan sonrasında da aslında neredeyse her hareket E, telefon konuşmaları da dahil olmak üzere diyorsunuz. Yani bütün mikrofonda ses kayıtları, ortam kayıtları, mesajlaşmalar, e, gibi, e, şeyler bunun içine girdi.
Evet.
Tabii altı yıl yedi yıl önce olması bize, e, şu anlama da geliyor. E, buna benzer demek ki o kadar olay olmuş ki Gülçin Hanım, günümüzde biraz daha biliyorsunuz işte WhatsApp gibi, e, haberleşme teknolojileri uçtan uca şifrelemeyle bunun önüne geçecek. Hani telefona zararlı bulaşsa da, casus bulaşsa da ben bari kendimi koruyayım diye bazı önlemler almaya çalışıyorlar ama hala yeterli olmuyor, e, bu noktada.
Eee, evet ama o noktada şeyi belki uyarmak lazım. Eee, kullandığımız telefon, eee, lisanslı, işte, şey değilse, jailbreak işlemi görmediyse eğer güvenebiliriz.
Hı hı.
O yüzden belki şunu söylemek lazım. Eee, bir teknik servise gideceğimiz zaman bu teknik servisin güvenilir olduğuna emin olmamız lazım. Eee, bize yeni bir cihaz alıyorsak ya da birisi bize cihaz hediye ediyorsa bu cihazın da yine, eee, jailbreak'li olmadığı, içerisinde bir zararlı yazılım olmadığı, casus yazılımı olmadığına bir dikkat etmek lazım.
Hı.
Yani aklımızda bunun bir soru işareti ola-, olarak kalmasını faydalı görüyorum.
Casus yazılımı biraz dışında ama teknik servise cihazı vermeden sıfırlamak da önemli mi? Ne dersiniz bu konuda?
Kesinlikle sıfırlamak önemli. Teknik servisin yetkili servis olması önemli. Eee, ve işte hani oluyor günlük işimizin içinde, yani bir servise gidiyoruz ama işte yetkili servis yok ya da kapalı, hemen işimiz acil olsun. O durumda da mutlaka çalışma yapıldığı sırada cihazın yanında olmak, eşlik etmek lazım diye düşünüyorum.
Peki, e, tespit noktasında ya da koruma noktasında neler yapabiliriz? Buralarda ne, e, izleyicilerimize ne gibi önerileriniz olabilir?
Şimdi biz kurum çalışanlarına, işte ofislerdeki çalışma arkadaşlarımıza periyodik aralıklarla bir takım işte farkındalık çalışmaları yapıyoruz. Ama işte eş, dost, akrabaya bu konularda bir farkındalık çalışması, böyle bir eğitim alacakları bir kaynak yok. E, o yüzden öncelikle tavsiyem, e, Güvenli Günler gibi YouTube kanallarına üye olunması. E, teknolojinin getirdiği faydaları, beraberinde getirdiği riskleri de takip etmek, bu konuda farkındalık kazanmak için gündemi takip etmelerini tavsiye edeceğim. Ee, onun dışında b-, biz bugün bu konuşmayı yapacağımız, e, için ben öncesinde yeğenimle konuştum. Yeğenim bana, e, bir takım şeylerden bahsetti. Yani şu da oluyor teyze, bu da oluyor teyze, şundan da bahset teyze. Açıkçası şaşırdım. Yeğenim on yaşında. Bilgisayarı çok seviyor.
Hı.
Çok online'da zamanı geçiyor daha çok. Ve şey, şundan eminim, bizim ailede konuda farkındalığı en yüksek kişi kesinlikle Uras. <chuckles> E, o yüzden böyle, e, çevremizdeki, ailemizdeki daha genç, işte bilgisayarla, internetle daha yakından olan kişilerle iletişimde olmak lazım. Bu konuları konuşmak lazım diye düşünüyorum. Bunu tavsiye ederim. Bunun dışında, e, elbette ki işte lisanssız uygulamaları indirmeyelim, crackli oyunları, <chuckles> e, crackli, e, uygulamaları indirmeyelim. E, e-mail'le ya da işte sosyal medya üzerinden bize gelen o linkleri, mesajları okumadan hızlıca tıklamayalım. E, o Uzun, küçük puntolu yazıların içerisinde aslında size, eee, birtakım gizli verilerinizi üçüncü taraflara paylaşılacağına dair sorular soruluyor olabilir. E, büyük ihtimalle soruluyor. O yüzden onları okumadan onaylayıp geçmeyelim. Eee, onun dışında arada bir telefonumuza temizlik yapabiliriz. İşte, kullanmadığımız uygulamaları kaldırabiliriz ya da böyle, hani, hızlıca kurup kullandığımız uygulamalar varsa geriye dönüp onların bir ayarlarını belki göz gözden geçirebiliriz. Eee, bunu tavsiye edebilirim.
Eee, çok teşekkürler. Evet, burada özellikle, eee, Uras'a da teşekkür ederiz herhâlde size verdiği tavsiyeler için.
Evet.
Eee, yani yeni nesil kesinlikle, eee, içine doğduğu için herhâlde teknolojinin bize göre çok daha hâkimler. Ben de buna çok katılıyorum.
Evet.
Emm, aslında söylediğiniz öneriler çok kıymetli ve bunların hepsi bence tek tek insanların biraz da böyle alışkanlıklarını değiştirecek şekilde hafızalarına yazıp, eee, pratik olarak da kendi hayatlarında kullanmalarını tavsiye edeceğimiz şey. Onunla ilgili de, eee, bir slogan geldi aklıma. Ben de en son onu söylemek istiyorum. Demin söylediğiniz gibi hakikaten bir oyun ya da işte bir yazılım ya da bir, eee, sistem bedavaysa orada ürün sizsinizdir derler biliyorsunuz. O yüzden ona dikkat etmek lazım.
Evet. Evet, evet.
Eee, bedava şeylere, eee, iyi bakmak lazım. Söylediğiniz gibi sizden istediği izinlerin neler olduğunu iyi okumak lazım. Bazen bazen hakikaten okunamayacak göz testi kıvamında yazıyorlar ama hemen hızlıca basmamakta fayda var.
Evet.
Eee, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Eee, aslında bugün hep birlikte biraz casus yazılımların bize neler yaratabileceğini, başımıza ne gibi dertler olabileceğini, nasıl bulaşabileceğini ve nasıl korunabileceğimizi konuştuk. Gülçin Hanım süreci bizler için özetledi.
Hı hı.
Eee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok sağ olun Gülçin Hanım, katılımlarınız için çok teşekkürler, katkılarınız
Teşekkür ederim. Sağ olun, davetiniz için teşekkür ederim Erdem Bey. Umarım birilerine faydamız olabilir.
için. Kesinlikle olacağını düşünüyorum. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.